Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın makrome ipiyle hazırladığım emzik askılarımızın yapımını tarif edeceğim. Şöyle yakından modelimizi görelim. Çok şık ve çok güzel. Detaylı olarak yapımını paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Emzik askısını yapmak için kullanacağımız malzemelerimiz: ipimiz spagetti yarnın makrome ipi olacak. Sizler daha farklı iplerde kullanabilirsiniz. Sabitlemek için bant kullanacağım. Burada böyle bir hazır aparatımız var. Emzik tutucu ya da emzik askısı olarak geçiyor. Hobi malzemesi satan yerlerde çok rahatlıkla bulabilirsiniz bu şekilde. Metreye ihtiyacımız var ve makas kullanacağız. İplerimizi keserek önceden hazırladık. 1 metre 60 santim uzunluğunda kestiğim 4 adet ipim var ve burada 40-50 santim aralığında kestiğim bir de kısa ipim var. Kullanacağımız ipler bu kadar olacak. Şöyle iplerimizi hemen kenara alarak başlayalım. Öncelikle aparatımıza iplerimizi takalım. 1 metre 60 santim uzunluğunda kestiğim iplerimin uçlarını eşitliyorum. Ve aparatımın buradaki yuvasından ipimin orta kısmını buldum. Önden arkaya doğru geçirerek burada oluşan yuvadan iki ipin ucunu çıkarıyorum. Ters başlangıç düğümü yapıyoruz. Aramızda ilk kez makrome işi yapanlar varsa makrome düğüm tekniklerini anlattığım bir videom vardı. Onu da yine videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Diğer ikinci ipimi aldım. İki ucunu eşitledim. Ve ipin ortasını buluyorum. Önden arkaya doğru geçiriyorum. Ve bu oluşan yuvadan iki ipin ucunu çıkararak iplerimi bu şekilde sabitliyorum. Şimdi diğer iki ipime de aynı işlemi uyguluyorum. 4 adet ipimi aparatıma yerleştirdim. Bu şekilde. Şimdi aparatımızı bir bant yardımıyla sabitleyeceğiz. Bu arada en son kullanacağımız ipimiz 40-50 santim aralığında kestiğimiz şöyle ipimi kenara alıyorum. Bandımı açacağım. Bu şekilde masaya sabitliyorum. Biraz yakınlaştıralım, daha net görünsün. Şimdi burada 4 adet ipimizi yerleştirdik. 2, 4, 6, 8 adet ipimiz oluştu. Şimdi bu ipleri 4 4 olacak şekilde sağ ve sola ayırıyoruz. Sonrasında sol tarafta duran 4 adet ipimiz duracak. Sağ taraftaki 4 adet ipin en solundaki ipi alıyoruz. Yani soldan 5. ipi alıyoruz. Bu ipimiz sabit kalacak. Sarma düğüm yapacağız. İlk sarma düğüm yapacağız. Bu ipimiz sabit kalacak. Şöyle birazcık daha yakınlaştıralım. Bu ipimiz sabit kalacak. Alttaki gelen ipi alıyoruz. Ve burada bu şekilde sarma düğüm atıyoruz. Klasik düğüm aslında. Yalnız buradaki ipimiz sabit kalıyor. Alttaki aldığımız ip sarılarak ipin üzerinde kalıyor. Her iple iki kez düğüm atıyoruz. Aynı düğümü tekrar ediyoruz. Her iple iki kez düğüm atacağız. Bu şekilde bu ipimiz kenarda kalıyor. Şimdi 3 tane daha ipimiz var. Buradaki sıradaki gelen ipi alıyoruz ve sarma düğüm yaparak devam ediyoruz. 1. Tekrar aynı iple aynı düğümü tekrar ediyoruz. Herhangi bir şeyi bağlar gibi düşünün. İki ipi bağlar gibi sadece düğüm sabit tuttuğumuz ip üzerinde yürüyor. Bir sonraki ipi alıyoruz sıradaki ve yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Eğer hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatarak da seyredebilirsiniz. Sağ tarafta 3 nokta var videomuzun üzerinde. O 3 noktaya tıklayarak videonun hızıyla oynayabilirsiniz. Şimdi son ipimizde yine iki kez sarma düğüm yaparak bu noktayı bitiriyoruz. İlk sarma düğümünü yaptık. Şimdi buradaki ipleri şöyle hemen tekrar ayırıyoruz. Sağ tarafa 3 tane ipimiz kalmıştı sağ tarafta. Buradaki hemen gelen 4 ipi ayırıyoruz. Yine sol tarafta 4 adet ip olacak. Sağ tarafta 4 adet ip olacak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu şekilde iplerimizi ayırdık. Şimdi buradaki ipimiz sabit kalacak. Hiç düğüm atmadığımız 3 adet ip altta kalarak bu 3 adet iple sarma düğüm yapacağız. Şimdi bu ipimiz sabit ve bu yöne doğru, sağ tarafa doğru düğümlerimizi atıyoruz. Yine aynı düğüm işlemi.
Yukarıya doğru taşıyoruz düğümü. Ve tekrar aynı iple ikinci düğümü atarak yukarı taşıyoruz. Sıradakini alıyoruz ve sarma düğüm yapıyoruz. Burada bir V oluşacak. Ters V oluşacak. Son ipimizle aynı düğümü tekrarlıyoruz. Bu şekilde V'yi oluşturduk. Şimdi en sağdaki ve soldaki ipleri ayırıyoruz. Sabit tuttuğumuz ipler ayrı kalacak. Ortada 6 adet ipimiz var. Bu iplerin de sağdaki ve soldaki iplerini ayırıyoruz ve kare düğüm oluşturuyoruz. Ortadaki 4 adet ipimiz sabit. En sağdaki iple bir D oluşturuyoruz. Soldaki ipi D üzerinde tutuyoruz. Ve en soldaki ipi arkadan geçirerek D boşluğundan çıkarıyoruz. Bu şekilde düğümü yukarı doğru taşıyoruz. Şimdi aynı işlemi soldan başlayarak yapıyoruz. Soldan bir D oluşturduk. En sağdaki ip D üzerinde. Bu ipin ucunu arkadan geçirerek D boşluğundan çıkarıyoruz. Ve kare düğümünü tamamlıyoruz. Tekrar düğümü yukarı doğru taşıdık. Kare düğümünü tamamlamış olduk. Şimdi yine ortadaki ipler kalıyor. Buradaki en soldaki ipi sabit tutacağız eğik şekilde. Burada bir baklava dilimi oluşturacağız. Şimdi ters V yaptık. Şimdi düz V yaparak modelimizi tamamlamış olacağız. Burada en soldaki ipi sabit tutarak alttaki 3 adet iple sarma düğüm yapacağız. Yani başta gösterdiğimiz gibi 3 adet iple sarma düğüm yapacağız. Diğer iplerimiz kenarda. 4 adet iplerimiz kenarda kalacak. Özellikle yeni başlayanlar için bu şekilde göstermek istiyorum ki kafamız karışmasın. 4 adet ip kenarda kalıyor. En soldaki ipimiz sabit. Altta 1, 2, 3 adet ipimiz var. Sıradaki gelen ipi alıyoruz. Ve bu kez aşağı doğru eğik bir şekil yapacağız. İpimiz sabit. Diğer iple sarma düğüm yapıyoruz. Bunu yukarıda göstermiştik. Biraz hızlanalım.
İkinci ipimizi alıyoruz ve yine aynı şekilde sarma düğüm yapıyoruz. Üçüncü ipimizi aldık ve üçüncü ipimizle de aynı düğümü atıyoruz. Şimdi buradaki 4 adet ip kalıyor. Sabit tuttuğumuz ipi de kenara aldık. Şimdi en sağdaki ipi alıyoruz. En sağdaki ip sabit kalacak. Diğer 3 adet iple sarma düğüm yaparak bu noktayı kapatacağız. Özellikle yeni başlamışsanız makrome düğüm teknikleri videomuzu seyretmenizi tavsiye ederim. Orada detaylı olarak düğüm tekniklerinden bahsetmiştik. Şimdi üçüncü ipimizi alıyoruz. Üçüncü iple de sarma düğüm yapıyoruz. Burada bakın şöyle bir açıklık oluştu. Şimdi bu açıklığı kapatmamız gerekiyor. Sağdan aldığımız sabit ipimiz duruyor. Buradaki soldaki sabit iple de bu altta kalacak sabit ipimiz. Sol taraftaki ip, solda sabit kalan ip altta kalıyor. Diğeri üstte. Ve şimdi burada yine diğer ipler gibi düşünün. Sarma düğüm yaparak bu ucu kapatıyoruz. Yine iki kez düğüm atıyoruz. Aynı iple. Ve baklava dilimi deseni oluştu. Arada ortasında bir kare düğüm var. Şimdi bundan sonra yine nasıl devam edeceğiz? Bakın ipler 4 adet ip sol tarafta, 4 adet ip sağ tarafta. Yine aynı şekilde başlayacağız. Bu kez başlangıcımız şu şekilde olacak. Hemen onu da göstereceğim. Sağdan gelen ipimiz yine sabit kalıyor ve burada hiç bozmuyoruz. Diğer 3 iple de aynı işleme devam ediyoruz. Yani şu başlangıçtaki sola doğru eğik çizgiyi yine yakalıyoruz. Bir diğerini aldık ve sarma düğüm atıyoruz. Ve son ipimizi alıyoruz. Üçüncü ipimizi burada yine bir sarma düğüm yapıyoruz.
Şimdi burada bir adet ipimiz var. Diğer 7 adet ip bu tarafta kaldı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 adet ipi ayırıyoruz. Yine çünkü diğer ucu çıkacağız. Burada 4 adet ipimiz var. Diğer 4 adet ipi sol tarafa aldık. Şimdi 4 adet en sağda kalan ipin en solundakini alıyoruz. İç kısımdakini alıyoruz. Ve diğer 3 iple sarma düğüm yaparak diğer ucu çıkıyoruz. İlk noktayı çıkacağız hemen. Hızlı bir şekilde yapalım. Evet, bu şekilde ters V'yi oluşturduk. Şimdi tekrar yine sağdaki ve soldaki ipleri ayıracağız. Ortadaki 6 adet iple kare düğüm oluşturacağız. Yukarıda göstermiştik. Bir kez daha tekrar edelim. Burada bir D oluşturduk. Diğer ipimiz D üzerinde kalıyor. Ve soldaki ipin ucunu bu D boşluğundan çıkararak düğümü yukarı taşıyoruz. Ve aynı işlemi soldan bu şekilde tekrar ederek kare düğümünü tamamlıyoruz. Ve tekrar açılan V noktasını tekrar kapatacağız ve baklava dilimini oluşturmuş olacağız. Model bu şekilde ilerliyor. Diğerini de göstereyim şöyle şu şekilde. Çok şık ve çok güzel bir model. Bu kenar kısımlarında ben şöyle biraz model olması için elimle açtım. Şu aradaki kalan ipleri de şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle elimle açtığımda birazcık düğümler sıkılanıyor ve burada güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Böyle elinizle de açabilirsiniz bu kenar kısımları. Şimdi bu şekilde devam ederek bitireceğiz. Son bitiş kısmını ve emzik asma noktasında hemen sizinle birlikte yapalım. Son kısma kadar geldik. 6 adet baklava dilimi desenini oluşturduk. Bu sizlerde daha fazla olabilir. Başlangıç ipinizi daha uzun keserseniz bu noktayı daha uzatabilirsiniz. Şimdi son noktayı da ben düğümlüyorum. Bu uç kısmı kapatıyoruz. Bu şekilde desenimizi tamamladıktan sonra artık bandımızda bir işimiz kalmadı. Bunu çıkaralım.
Çok şık ve çok güzel oluyor. Şimdi burada kısa kestiğimiz 40-50 santim arasındaki ipimize ihtiyacımız var. Burada ortada 2 adet uzun ipimiz var. Bunlardan bir tanesini emzik bağlamak için kenara ayırıyoruz. Şu şekilde. Uzun olan ipi ayırdık. Bakın. Diğer ipleri bağlayacağız. Burada uzun olan ipi emzik takacağımız için şu şekilde bir U oluşturuyoruz ve bu noktada bu ipi bağlayacağız. Uzunluğunu sizler daha uzun, daha kısa da yapabilirsiniz. Bu şekilde göz kararı ayarladıktan sonra artık bağlama işlemine geçiyoruz. Bu noktayı tutuyoruz. Diğer, bakın, emzik takacağımız noktanın ipi yukarıda. Bu ip yukarıda kalacak. Şimdi diğer kestiğimiz kısa ipimizi alıyoruz. Yine bu ipin ucu yukarıya doğru bakacak. Burada daha küçük bir yuva oluşturuyoruz. U oluşturuyoruz bu noktada. Ve şimdi U oluşturduktan sonra kalan iple etrafını sarmaya başlıyoruz. Bütün iplerin etrafını dikkatli bir şekilde sıkılayarak sarıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru sararak iniyoruz. Sonrasında kısa kalan sararak bitirdiğimiz ipi bu küçük yuvanın içinden geçiriyoruz. Yuvanın içinden geçirdik. Buradaki kısa kalan ipi, etrafını sardığımız ipin ucunu yukarı doğru çekiyoruz. Şimdi bu sardığımız noktada bir düğümleme oluşuyor ve bu düğüm içeride kalıyor. Şimdi iki ucu da çekerek sıkı bir şekilde bu noktayı sağlamlaştıracağız. Açılmayacak şekilde güzelce sıkıladık. Şimdi bu iki adet yukarı doğru bakan ipi hemen şöyle dibinden kesiyoruz. Hiçbir şekilde açılmayacak, korkmayın. Bu noktayı kestik. Sonra burada kaldı. Bakın şu ip hariç diğer ipleri ne kadar kısaltmak istiyorsanız o kadar kesebilirsiniz. Buradaki emzik takacağımız ipimiz kalıyor ve şimdi diğer ipleri kesiyoruz.
Bunu daha uzun, daha kısa da yapabilirsiniz. Bakın burada da bu şekilde. Emzik takıcı ile beraber bu 26 santim oldu ama bu da 25 santimdi. Dediğim gibi bunu biraz daha uzun yaptım. 25 santim uzunluğunda oluyor emzik askılarımız. 1 metre 60 santimle iplerinizi kesip başlarsanız bu ölçülerde, bu modelde bu şekilde aynı ipi de kullanmanız önemli. Eğer farklı bir ip kullanırsanız ölçüleri daha farklı olacaktır. Burada düğüm atma sıkılığı, gevşekliği de çok önemli. Biraz vereceğim ölçülerden daha uzun olabilir, daha kısa olabilir. Bu düğümünüzün sıkılığına, gevşekliğine bağlı ve ipimizin inceliği, kalınlığına bağlı olarak değişim gösterecektir. Emzik askılarımız da yapımı da bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.